Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi hareket sensörü tamiri nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Normalde bir önceki videolarımızda içerisindeki röle yapışık kaldığından dolayı röle değişimini yapmıştık. Ama herkesin evinde havya olmadığından dolayı ve tecrübe olmadığı için herkesin yapabileceği şeklinde tamir nasıl yapılıyor sizlere şimdi bu videoda göstereceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Hadi geçelim tamir etmeye. Öncelikle buradaki somunu gevşeltiyoruz. Kibarca camı çıkartıyoruz. Daha sonra bizim buradaki hareket sensörünü yerinden çıkartacağız. Çıkarmadan önce buradaki kablolarımızı söküyoruz. Kabloları çıkardık. Bunlar çevirmeli model de olabiliyor, vidalı tip de olabiliyor. Bizdekiler vidalı tip. Buradan vidaları gevşeltiyoruz ve sonra komple söküyoruz. Vidalar paslandığı için yenileriyle değişimini gerçekleştireceğiz. Bunları çıkardık. iki bin yirmi beş Ocak ayında bu şekilde hareket sensörünü yüz T L'ye internette buldum. Daha ucuza da bulabiliyorsunuz ama kargo işlemleri falan derken bunun tanesi yüz liraya geldi. yüz liraya bunu tamir edebiliyorsunuz. Bunu da yere takarken bizim kablo girişimiz tam ortadan da olabilir. Şuradaki kenarlardan da olabilir. Buralara lamba olduğu için buradan kabloyu sokacaksak bağlantı noktasını bu şekilde arkaya doğru bırakmamızda fayda vardır. Şu şekilde de olabilir. Şu şekilde de bağlantı için bırakabiliriz. Biz şu şekilde bırakalım. Bu şekilde de şimdi bağlantımızı yapacağız. Şöyle yeni vidalarımızı takacağız. Diğer yeni vidaları takıyoruz. Sonuncuyu da takalım. Artık sıkma işlemini gerçekleştirelim.
Vidalarımızı sıktık. Yapmamız gereken işlem ise iki tane gri ve iki tane beyaz kablomuz var. Bunları ikiye ayırıyoruz. Bir gri, bir beyaz, bir gri, bir beyaz o şekilde ayırıyoruz. Daha sonra kablolarımızı gelip buralara bağlıyoruz. Kontrol ediyoruz, çıkma yok. Daha sonra bunu bağlıyoruz. Kontrol ediyoruz, çıkma yok. Daha sonra buradakilere bağlantı yapıyoruz. Kontrol ettik. İki tane led lamba takarak sistemi çalıştırabilirsiniz. Biz de şimdi şöyle buradan bağlantımızı yapacağız. Normalde buraya baktığımız zaman N ve L yazıyor. Yani Niğde ve Lüleburgaz yazıyor. L yazan yer fazdır. Kontrol ekranına baktığınız zaman ışığı yanan kısım fazdır. L yazan yere bağlıyorsunuz. Kontrol ekranına baktığınızda ışığı yanmayan uç ise nötrdür. Bu da N yazan yere bağlıyorsunuz. Şimdi faz ve nötrü bağlıyoruz. Fazı bağlıyoruz. Diğer tarafa da nötrü bağlıyoruz. Sistemde üstteki gündüz ve gece ayarı, alttaki ise zaman ayarı. Eksi yöne çevirirseniz zaman düşer, artı yöne çevirirseniz zaman artar. Burada ise güneşe çevirirseniz aydınlık zamanda yanar, aya çevirirseniz karanlık zamanda yanacaktır. Şimdi ise enerji veriyoruz. Hareketi gördüğünde görmüş olduğunuz gibi lambamız yanıyor. Şu an kıpırdamıyoruz. Hareketi görmediği zaman ise lambamız sönüyor. Ayarlanan süre kadar yanar. Ayarlanan süre sonunda ise lambamız sönmektedir. Temizliğini yaptıktan sonra biz tabii ki enerji varken şu an yapıyoruz ama temizliğini yapıyorsunuz. Daha sonra camı takıyorsunuz. Somunu sıkıyorsunuz.
Görmüş olduğunuz gibi herkesin yapabileceği şekilde basit bir şekilde burada tamirini yapıyorsunuz. Sadece yüz T L'ye. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.